Öğrencileri ama bir şey söyleyeyim Gündüz abi. Şu öğrencilerin yaptığı işe baksana, ne güzel hediye getirmişler. Bir alkış alabilir miyiz şu öğrencilerimize? Birindar Keko çanta istedim, boş çanta.
Sen kenara kay. Sen kenara kay. Şarkı istiyorum.
Abi oturur musun? Parayı teslim etmedik. Mehmet abi nereye? Bir parayı teslim edelim abi. Alın. Geleceğin futbolcuları bunlar. Ama yavaş yavaş. Dur. Maşallah, maşallah, maşallah. Kamera çekiyor musun? Alkışlar bu güzel çocuklara gelsin kıymetli misafirler.